Sizin ailede falan var mıydı?
Yok.
Yok hocam. Hani daha önce de hiçbir ailemizde hiç kimsede yoktu.
İlk defa hiç kimse de.
Böyle bir durumla karşılaşmadık.
Ee,
Hatta bu renkli ultrason vesaire gibi kontrollerde de hiçbir tanesinde böyle bir e, karşılaşmadık böyle bir durumla.
Hı hı, orada hiç gözükmedi.
Hani bize de söylemediler böyle bir durumunuz var diye. İşte doğum olduğu gün e, kucağımıza verdiklerinde dediler ki böyle böyle bir durum var. Hani yani maşallah çok tatlı bir e, çocuğunuz oldu. Allah uzun ömürler versin ama ufak bir problemi var dediklerinde tabii ister istemez e, her anne baba gibi biz de biraz böyle içimiz burkuldu ama tabii ki evlattır. E, kesinlikle kötü düşünmedik. Veren Allah demek ki böyle yaratmış dedik yani hiçbir şekilde e, umutsuzluğa kapılmadık. Zaten bu süreçte de ben kendim internet üzerinden daha önceden böyle bir hastalık olmuş mu ya da başka bu vakaları yaşayan insanlar olmuş mu diye bir araştırma yaptım. Kendim böyle makaleler okumaya başladım yani. Ee, internetten, yurt dışı sitelerden vesaire bilgiler toplamaya başladım. Tamam oğlum, dur. Baktım, e, sonrasında e, Türkiye'de bu işi en iyi kim yapar diye bu sefer <laughs> araştırma yoluna gitmeye başladım. Nasıl yaparım işte vesaire derken YouTube'da sizin videolarınızla karşılaştım hocam. İşte eşimle paylaştım o dönemde. Size daha ilk bir aylık civarındaydık, fotoğraflarını gönderdim. Siz de e, bir altı sekiz, altı yedi aylık olunca e, gelin görüşelim demiştiniz. E, biz de altıncı ayı doldurmuş muyduk değil mi? altıncı ayı doldurmuştuk. Geldik size. Siz de sağ olun bizi yönlendirdiniz yani yapılacaklar konusunda. E, zaten sekizinci aya da bir ameliyat planı yapalım dediniz. Şimdi durumumuz biraz...
Yani şimdi e, ameliyat süreci aslında e, insanları bu dönem korkutuyor tabii ilk başlangıçta. Tabii bir de biz be- baş e, bekletiyoruz.
Evet.
E, çocuk biraz olgunlaşsın, anestezi alabilecek duruma gelsin diye özellikle. Ama bunu fazla da geciktirmemek lazım. Size de söylemiştim.
Evet.
Öğrenme e, yaşı var, baş parmağı kullanma öğrenme yaşı var diye. O da üç yaşa kadar. Şimdi inşallah yani baş parmağını çok rahat kullanmayı öğrenmeye başladı bile şu anda.
Evet, evet.
Evet, kullanıyor.
Evde zaten e, bütün fonksiyonlarıyla çalışıyor yani. Herhangi bir problem yok çok şükür.
Ya işte yine e, şu anda hafif e, yani bir sorun olabilecek şeyleri hep beraber gözleyeceğiz.
E, hı hı.
Bundan sonraki süreçte de ben geçen gün de söyledim size, ömrümüz e, yeterse e, bu çocukların erişkinlik çağına, yani büyüme sonlanma çağına kadar biz sizin takibinizi devam ettireceğiz.
E, inşallah e, hiçbir sorun olmadan biter ama sorun olursa da ona küçük müdahalelerle herhalde destek vermeye çalışacağız. Çok tatlı, bunlar çok akıllı oluyorlar.
Tamam.
Yani genellikle e, ben de büyüdüklerini görüyorum. Onlar da benim için çok büyük bir e, şey an oluyor. İnşallah e,
Biz de zaten şimdi bayramda el öpmeye getiremeyecektik. Hani bayram <laughs> bu kısıtlamalardan dolayı öncesinde getirelim dedik biz.
valla e, inşallah gerçekten e, büyüdüğünü görüp karnesini falan görürsem de ben çok sevineceğim. Allah uzun ömür versin.
Amin hocam inşallah.
E, yani aslında bunlar ilk başta çok korkutucu ol- görünse bile aslında sonuçları iyi olan şeyler, insanların korkmaması gerekiyor.
Evet. Evet.
E, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
E, İnşallah e, e, gelecek dönemlerde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun yani. Sağ olun hocam. Teşekkürler.